Düşey kesiti verilen yolun K noktasından üç E'lik kinetik enerji ile atılan cisim L'den iki E, M'den de E kinetik enerjisiyle geçerek N noktasına duruyor. Buna göre hangi aralıklarda kesinlikle diyor, bak buraya, kesinlikle sürtünmeli olduğunu söylüyor. Şimdi ben buradan üç E'lik bir enerjiyle gönderdim. Buraya geldiğinde iki E olmuş. Bir miktar enerji azalmış. Öyleyse burada sürtünme kuvveti sıfırdan farklıdır ki ısıya dönüşen bir enerji vardır. Peki M'den E enerjisiyle, bak buraya, buradan E enerjisiyle geldi. E peki burada potansiyel kazandı, gördün mü? E potansiyel kazandı, e, ısıya dönüşmemiş olabilir. Ancak burada hızımız sıfır, herhangi bir enerjimiz kalmamış, yüksekliğimiz de değişmemiş. Öyleyse burası da kesinlikle sürtünmelidir. Yani ısıya enerji dönüşmüştür. Dolayısıyla arkadaşlar K L ve M N doğru cevap. K L, M N doğru cevaptır. Yani Denizli doğru cevapmış.